Arkadaşlar üst üste gelen şehit haberleri sonrası Mehmet Ali Bulut ortaya önemli bir tez attı. Türkiye oyunu bozmak üzere harekete geçti. Evet beklenen an aslında geldi. Türkiye önümüzdeki süreçte çok farklı hareketler yapacak. Birlikte izleyeceğiz bu hareketleri. Çünkü devlet haklı harekete geçti arkadaşlar. Bölgedeki büyük oyun bozulacak. E, bu oyunu kuran kim? İsrail. İsrail'in büyük oyunu Bozulacak arkadaşlar. Bakalım Mehmet Ali Bulut bu konuda neler söylemiş? Birlikte izleyelim. Türkiye artık büyük oynuyor. Türkiye artık bu coğrafyadaki belirleyici. Neden nereden çıkartıyorsun? Şimdi bu durup dururken bu terör hareketlerini başlaması boşuna değildir. Çünkü daha önce buradaki yapılanmalar e, İsrail'in altımızda yapabileceği uygulamaları rahat yapabilmesi içindir. Yani bizim aşağı indiğimizde dünyanın e, şey figan dünyanın kıyamet koparmasını sağlayacak bir yapılanma oluşturdular kendi elleriyle. Şimdi Irak'ın üstünde şey var biliyorsun Kuzey Irak bölgesi var Kuzey Irak bölgesiyle bizim aramıza da PKK e, tamponu koydular yani orada o dağlarda evet. bir PKK tamponu koydular. Kuzeyde ise yani Suriye'nin kuzeyde ise e, PYD var. Şimdi esasında yapmak istedikleri e, Yavuz Sultan Selim'in yapmak istediği şeydir. Nedir o? Yavuz Sultan Selim Anadolu e, sınırlarıyla e, Arap dünyası arasına 40 kilometre derinlikte Türkmenleri yerleştirmişti. Bu ta Erbil'den başlar. Zaten Erbil kendisi de bir, er, e, şey, bir Türk şehridir. Erbil'den ta Laskiye'ye kadar. Buraların tamamını 40 kilometre derinliğinde Türkmenlere bırakmıştı bu şey ile birlikte Irak harekatıyla birlikte ki ben Irak hattını 1991'de yazmıştım ilk yazımı bu bir ikinci Babil operasyonudur diye arzı mevuda giden yol başladı. Çünkü önce Babil'in ceza, cezalandırılması gerekiyor. Sonra kuzey Ninova dediğimiz kuzey Irak işte bununki şeyin bulunduğu yani Kürt Cumhuriyeti'nin veya Kürt devletinin yani kuzey kuzey Irak Kürt devletinin bulunduğu yerler. Sonra bunun üstünde Nebat bölgesi gelecek. Yani Kuzey Suriye bölgesi gelecek ve Kuzey Suriye bölgesi de zaman içerisinde alınacak. Bunun yolu şuydu. Önce Babil, sonra Ninova, sonra Asur yani şey e, Kuzey Suriye, sonra Asur ve Gazze birlikte, sonra Ürdün ve Lübnan, sonra Mısır ve e, İran. Sıra bunlara gelecek bu cezalandırma. En son sıra yine İsrail'e gelecek cezalandırma sırası. Sıra yani bu şekilde veriyor onu şey e, Yerem diye yani şeylerin cezalandıracağı ama ne zaman günlerin sonu geldiğinde. Şimdi bu hadise 91'de başlatıldı. Irak bölündü, parçalandı daha doğrusu. Üç bölüme ayrıldı. Tuttular. Eğer samimi olsalardı Amerikan karşıtı bir militan olan Malik'e teslim etmezlerdi. Çünkü İsrail evet. o zaman bunu istedi. Yani o bölgeyi parçaladı, Sünnilerden alıp şeylere teslim etti. Adını söyleyin. Şiilere, ha, Şiilere teslim ettiler. Bu bir arz mevut operasyonudur. Şimdi Gazze ile birlikte bizim de şu anda bombalanıyor olmamız gerekiyordu. Fakat bunu başaramadılar Elhamdülillah. Başaramadıkları için bizi başka bir şekilde gündeme getirmek istediler. Çünkü Türkiye her şeye rağmen bölgede ciddi bir aktif rol oynuyor ve en azından en azından İsrail'in dünya kamuoyundan kınanmasını veya baskı altına alınmasını sağlayacak bir rol oynuyor. Bu ne yaptı? Şeyi sıkıştırdı. İsrail'i zora soktu. İsrail'e zora soktu ama Türkiye'nin eline de bir koz verdi. Şimdi Amerika dünyanın gözü önünde ne kadar murdar bir rol oynadığını, nasıl kadar taraf tuttuğunu çok net ortaya koydu. Yani orada İsrail'in hiç silahı bile bulunmayan insanları yerle bir etmesini, ezmesine ses çıkarmadı. Türkiye bunu kullandı. Çok iyi vakitli kullandı. Sen bu bir avuç insanın senin adamın tarafından ezilmesine ses çıkarmıyorsan benim geleceğimi ilgilendiren bir meselede de ses çıkamazsın. Sıkıysan gel. Mesele budur esasında. Bu, bu, bu savaş budur. Yoksa altı kişi daha önce de şehit edildi. Türkiye son derece stratejik bir açılım yaptı. O bölgelerin tamamını vuruyor. Şimdi bence Suriye'yi de vurması lazım Türkiye. Neden? Çünkü her dikkat edin onlar İsrail'in tasarladığı arzı mevut ile bizim aramızda tampon bölgede. Dikkatle bakın. Çizilen sinirlere dikkatle bakarsanız Suriye sınırının 40 kilometre aşağısına kadar Irak sınırının 40 kilometre aşa aşağısına kadar buraları PKK'ya PYD'ye şuna buna teslim etti. Amerika bilerek yaptı bunu. Hatta Suriye sınırlarında müthiş şeyler ya tüneller açıldı, efendim siperler kazıldı şu yapıldı bu yapıldı. Bu bir arz-ı mevut operasyonudur. Bu bir Türkiye'nin bekası meselesi değildir. Artık. Yani Türkiye'yi burada çökertmek arz-ı mevudu ihdas etmek istiyorlar. Türkiye'de bunu yapamayacaklarını Suriye'ye girerek gösterdi. El baba aldı, mümbiç aldı. Yapamayacaklarını gösterdi. Şimdi Türkiye karşı hamleye geçiyor. Bu altı şehidimiz bize bu gerekçeyi verdi. Dolayısıyla Türkiye şimdi artık önüne konulan bariyerleri temizlemek zorundadır ve temizliyor. İnanın sen bir söylüyorum devlet aklı harekete geçti. Elhamdülillah. Türkiye'de devlet devlet aklı harekete geçti. Ve yani şimdi altı kişinin bedelini intikam almak değil bu. Türkiye'ye de yakışmaz. Türkiye bir şekilde zaten orada bir grup bir avuç askerle de bunun neticesini yapar. Bu kadar tahşidat ile yüklenmesi normalde mantıklı gelmiyor. Ama Türkiye bu fırsatı muhakkak lehine çevirmeli. Burada ben de varım. Yapabileceğiniz her bir işlem içerisinde beni hesaba katmak zorundasınız dedi ve diyor. Bu bu açıdan Türkiye'nin içindeki şeylere, e, aykırı seslere dikkat etmek lazım. Bunların hepsi onların adamıdır. Yani ittifakla yapılacak işlere katılmıyor CHP. Demek ki sen niyetin bu memleketten yana değil. HDP'yi anlarım. HDP normaldir. HDP'nin katılmaması normaldir. Dolayısıyla şu anda yapılan arz-ı mevut oyununu bozmaktır. Türkiye arz-ı mevut oyununu bozmaya çalışıyor. Neden? Başlangıçta kendi gafletiyle arz-ı mevutun bir bölümünü oluşmasına katkıda bulundu Türkiye. Türkiye esasında Türkiye artık ifka ve me beka meselesi yok Allah'ın izniyle. Türkiye'nin artık geleceğini yeniden inşa etme meselesi var. Ve inşallah Türkiye artık bunu yapabilecek durumda. Maddeten olmasa bile şartlar onu haklı çıkartıyor. Çünkü bir de hukuk vardır. Yani bütün dünyanın gözü önünde orada bir mütegallibe küçücük eli bir silahı bile bulunmayan bir kavmi yerle bir ediyor. Batının sesi çıkmıyor. Öyleyse batının hukuku, batının kuralları, batının dayattıklarının hiçbirisi kale alınabilir değildir. Bunlar sadece Türkiye için ve Müslümanlar için geçerlidir. Türkiye bu, bunu dünyanın gözüne sokmalıdır. Dünyanın, dünyanın gözünün içine sokmalı ki burada ne kadar haklı olduğunu göstersin. Ve bence bunu yapıyor Türkiye artık. Bunu yapması lazım. Yani mesele bir terör meselesi değil. O terör menür kalmadı. Toplasan bilmem işte 3-5 tane çapulcu kalmış diyebilirsiniz. Bunların çoğu da Kürt değil. Bunu ısrarla söylüyorum. Şu anda hala kullanmakta oldukları bize bir devlet verecek zannediyor. Halbuki Bunlar emanetçidir. 1992'de yazdım. Yazdım biberun biberon, biberon e, Kürt devletleri diye bir yazı yazmıştım. İleride bir takım Kürt devletleri oluşturulacak. Yani vicdanen bizi zora sokmak için. Neticede bunların yapmak istedikleri, kurmak istedikleri Kürt devleti değil. Orada kimsenin hesap soramayacağı, tapuda veya nüfusta kimsenin hesap soramayacağı bir alan oluşturmak ve sonra dünyadaki Yahudileri buraya getirmek plan budur. Budur ve budur. Bunun üstüne bir şey yok. Bu planı bozacak tek bir ülke var. O da Asur'un kendisidir. Yani Türkiye. O da çünkü diyor ki Tevrat Asur için elim ayağı, havaya kalkmış indi demiyor. Ama Babil için seni yok edeceğim diyor. Suri için seni yok edeceğim diyor. Gazze için seni yok edeceğim diyor. Ama Asur için elim havaya kalktı diyor. İndi mi inmeyecek mi belli değil. Türkiye'nin duruşundan yani duruş Türkiye'nin duruşu ve gücü bu oyunu bozabilir. Tevrat'ın söylediği üzerinden söylüyorum ve Türkiye elhamdülillah bu durumu bozacak bir yola girmiş bulunuyor. Yani bu mesele bir Kürt şey bir terör meselesi değil. Lütfen ha, tabii ki Türkiye bu bir terör meselesidir hakkımı savunacağım diyecek ve üstüne girecektir. Ama Allah'ın izniyle bu bir ibka meselesi değil, bir beka meselesi değil. Artık Türkiye kendisi için örülen çorabın farkında. Kimin ne yaptığını da biliyor ve bunların hepsini de haksız bir şart üzerinde yakaladığı için sonuna kadar hakkını savunması lazım. Yoksa sana şunu verdik, bunu verdik. İşte şey ol, e, sen e, hukuk dairesi içerisindesin. O hukuk bana sökmemedi. Birleşmiş Milletler'in hukuku Suriye e, şeye sökmedikçe, İsrail'e sö sökmedikçe Türkiye herhangi bir hukuk tanımamadı. E sen de uğraşırlar. Uğraşacaklar tabii ki. Ama bu milletin önü artık açık. Türkiye bir beka meselesinde değil. Türkiye bir büyüme, gelişme ve kendi topraklarını yeniden alma, kendi hakkının, kendi kendisine ait topraklar ve araziler üzerinde yeniden efendi olma yolundadır. Elhamdülillah gidiyor. Ben meseleyi gördüm. Tabii ki o benim canlarım acıyacak, yanacak. Körpe körpen gençleri toprağa veriyoruz. Hani Yunus'un çok güzel bir beyti var diyor. Şu dünyada şol nesneye yanar için göynürüzüm. Yiğit iken, yiğit iken ölenleri gök ekini biçmiş gibi. Bu gençler Allah yolunda şehit oldular. Müslüman bir halkın izzetini, Müslüman bir halkın yurdunu korumaktan dolayı, korumak ve savunmaktan dolayı şehit olduran açık ve net bir şehadet şeklidir bu. Evet hmm. Türkiye, Türkiye bunlara yanacak elbette ki ama yar zamanı değil diye. Türkiye'nin eline çok ciddi bir koz verdiler ve bunu kullanmalı sonuna kadar. İsrail, hmm. İsrail orada sıkışmamış olsaydı, Netanyahu'nun oğlunun tweet'i var biliyorsun, bir tweet attı, hmm. bunlar e, Kür, Kürdistan dedikleri oradaki kendi adamları zaten yanları, çoğu düne kadar hatta şimdi de varlığında var, onları eğitenler İsrail İsrail'in ajanları ve askerleriydi, emekli askerleriydi. Onlar yan kolları. Bunlar kendileri tam olarak kendini güvende almadan savaşmazlar. Bu Yahudi kavmidir. Yani her tarafını kuşatır, her tarafını sağlama alır ondan sonra yapar bu işi. Bizim topraklarımızda da bir yeni insanları var. Batının tamamını kontrol altına almışlar zaten. Benim ısrarla Arapları uyandırmak ve Batı'yı uyandırmak şart dediğim mesele budur. Her tarafta bunları kullanıyorlar. Ama elinde sonunda uyandıracağız Allah'ın izniyle. Bu işte savaşınız kutlu olsun. Bu, bunun arkasında zafer gelecek. En azından bizimle kendileri arasında koymuş oldukları tamponları kaldıracak. Çünkü eninde sonunda İsrail ile Türkiye'nin komşu olmaları gerekiyor. Dedim ya ben geçenlerde size ya biz aşağı ineceğiz ya onlar yukarı çıkacak. Şimdi bizim aşağı inmemize bir gerekçe verdi. Kınayıcıların kınamasına aldırmayan bir kavimdir bu. Cenab-ı Hak Türk milletini böyle anlatır Kur'an-ı Kerim'de. Onlar kınayıcıların Kanamasına aldırmazlar. Zalimin karşısına dikilirler, mazlumun yanında yararlar. İnşallah bu milleti yeniden eski haline getirecekler. Bugüne kadar bizi tavuğun altına koymuşlardı ama biz kartal yavrusuyuz. Allah'ın izniyle biz bu sahaları yeniden toplayacağız. Yerilen buraların efendisi olacağız. İsrail'e rağmen ve Amerika'ya rağmen. Avrupa İnşallah. sonunda yerine gelecek. Ama Amerika'da sonradan. Yani Amerika bu dönemden sonra kimin geleceği belli değil. Yani şey, e, cumhuriyetçiler geldiği andan itibaren bu hizmeti yaptıramazlar İsrail'e. Düşün ki kabinenin yüzde doksanı İsrail. Yani toplam kabinede onun beş tane Hristiyan var. Diğerleri hepsi Yahudi. Bu nasıl Amerika? Bu nasıl Hristiyan ülkesi? Şöyle bir şey de var hocam. Yani Avrupa'da özellikle İsrail'e yapılan o Hamas'ın ilk saldırısından sonra İsrail'e destek çok yoğundu. Devletler bazında, liderler bazında diyorum. Ama sonra sanki şu dönem halkların da baskısıyla birlikte devletler de İsrail'e olan tepkilerini, e, oradaki soykırım noktasındaki e, çabasını eleştirmeye ya. ve biri gelsin de şuna dur desin gibi bir... Tabii bir canım yani vicdan artık yani insan, beşerin ben... vicdanı devreye girdi. Türkiye, mukadderat da Türkiye'yi zorluyor. Ve mukadderat evet. önüne bir fırsat attı diyoruz. Allah bu milleti korusun hocam. Amin. Allah Türk'ü korusun demek, Allah Müslüman'ı korusun demektir. Birileri buna ama... Türk Bir karakterin adıdır diyorum hocam. Bir evet. ırkın adı değildir. Bu coğrafyada... Evet. Bir, Türk, Türk, Türk İslam için olsa... savaşan... Türk İslam yani. için savaşan kavmin adıdır. Topluğun adıdır. Hocam Kavim konu açıyor. Ben olaya şöyle bakıyorum. Tarihte Haçlı Seferleri, Haçlı Seferleri İslam'a karşı yapılmadı. Türke karşı yapıldı. Evet. Türklerle birlikte Haçlı Seferleri evet. başladı. Çünkü İslam'ın bayrağını Türkün liderliğindeki bütün kavimler taşıdı evet. ve Haçlı Seferleri de o yüzden Türklere karşı yapıldı. Çünkü biliyorlar. Evet. Bu, hazırlarsa zaten geriye İslam diye bir şey kalmayacak bu gördükleri. Aynen öyledir. Aynen. Öyle. Allah'ın izniyle yine bir kılıç arslan çıkar. Kılıç Arslan 25 bin kişilik bir e, süvarisiyle 605.000 kişilik Haçlı ordusunu Antakya'ya kadar 5.000 kişi kalacak şekilde doğradı. Yine çıkar bu millet bu millet yani şeyin panzehri odur. Haçlı düşüncesinin panzehri budur. Haçlı'nın panzehri olduğu gibi bu Siyonist Yahudiliğin de panzehri Türk'tür çünkü hüküm bu hem Tevrat'ta hem Kur'an-ı Kerim'de tanımlanan kavim budur. Ben ırkçılık yapmıyorum beni çok iyi tanıyorsun yani. Kulçuluk değil hey. asla. Yoksa arada evet. Türk'ten Türk'ün Laz'dan bir üstünlüğü yok yani. Yoksa Anadolu hakkı şey, Anadolu, Anadolu Anadolu'da yaşayanlar çünkü Bediüzzaman da buna bir telbitte bulunuyor diyor ki Anadolu diyor e, Nuh'un gemisi için Cebeli i Cudi oldu diyor. Yani evet. Nuh'un hakikat gemisinin konabileceği dağın adıdır Anadolu diyor. Dolayısıyla bu dağ yeniden o hakikatin yere inmesini sağlayacak ve kendisinden alınan bütün alınan haklarını yeniden alacaktır Allah'ın izniyle. Eğer Hı, Hı İsrail, eğer İsrail doğru davransa bu alan içerisinde, bu coğrafya içinde kendi varlığını sürdürecektir. Eğer devam ederse ve felaha eğer yanlış yaparsanız döneceğim diyor. Hatta Cenab-ı açık bir şekilde diyor ki وَاِنْ Döneklik yaparsanız, size verdiğim imkanı kötüye kullanırsanız ben de dönerim diyor. Size vermeyeceğim cezayı ağır bir şekilde cezayı veririm.